Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Geliyor.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor.
Gel çocuğum.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşası var. Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var.
Hepsini acı.
Biz sade pişelim. Ay sağ ol.
Sen nasıl oldun?
Bunları verdim.
Dur, dur, dur.
E o da doğdu nasıl olsa, o da doğurdu de.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey sensin. Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Anladım her şey. Şimdi senden vaz mı geç?
Arkadaşlar, Sanel'i çıkardık. Yani büyüyecek. O bizi büyüyecek. Bakacak ne oluyor.